Uzay,
Efendim?
bizi niye getirdin buraya? Aşırı pahalı bir yere benziyor.
Yemek yiyelim dedim.
Evde yerdik.
Özel bir gece olsun istedim.
Peki. Birini mi bekliyoruz?
Heh.
Başkanım.
Herkese merhaba.
Hoş geldiniz.
Heyecan var mı heyecan?
Heyecan dediğin şey kalpte ritim bozukluğu ve kontrol edilemeyen bir terleme mi?
Gel benimle gel.
Ee, geleyim.
Ee, ben, ben bir şeyler kaçırıyorum.
Kaçırmıyorsun hayatım.
Ben de bonus olarak katılıyorum.
Yüzüğü aldın mı? Evet. Göster. Göster oğlum göster. Aferin, güzel seçmişsin.
Pırlantadan da anladığınızı söyleyeceğim ama sizin sırrınız çözüldü zaten.
Bu akşam asıl mesele sizin sırrınızın çözülmesi. Hazır mısın?
Sanırım.
Çok güzel görünüyorsun.
Çok naziksiniz başkanım ama sizin yanınızda lafı bile olmaz.
Benim havamı da Selen söndürdü.
Estağfurullah başkanım.
Bak sakın korkma, tamam mı? Ben hep arkandayım. Sıkıştığını hissettiğin an topu bana at, tamam mı?
Tamam.
Güzel görünüyorsun ha.
Teşekkür ederim.
Hadi gelsenize, ne konuşuyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika. Ben bir şeyleri kaçırıyorum. İçimden bir ses kızım Nazlı tezgaha geliyorsun diyor ama... Çünkü bilmediğim bir şeyler var. Ee, neyi kutluyoruz?
Evet Uzaycığım. Neyi kutluyoruz?
Oh. Evlenmende.
Tamam.
Bu çok romantik oldu ya. Ben bunda ağlarım. Çok duygulanırım yani.
Bir an ben bile duygulandım.
Uzaycığım, biz bu aşamayı geçtik ya. Şu an sende başka bir şey olması gerekiyor.
Ağrı kesici mi?
Şimdi konuştuk ya. Uzaycığım şimdi konuştuk ya. Ha?
Ha, yüzük.
La havle ve la kuvvete.
Sıkıntı yok. <laughs> Ben anlıyorum onu.
Oha.
Ne oldu?
Pardon.
İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Uzay bu ne?
Beğenmedi. Yüzük.
Başkanım görüyorsunuz değil mi? Bu ne?
Beğenmedi.
İhanet. İhanet etmiş başkanım. Ya ya banka soydun ya da yabancı servislere çalışıyorsun.
Ne diyorsun sen Nazlı?
Nazlıcığım ne diyorsun sen?
Başkanım ihanet etmiş olmalı çünkü baksanıza yani hani bu restoran, bu yüzük yani kusura bakmayın ama.
Bak şakaysa gerçekten hiç hoşuma gitmedi bu.
Nazlı saçmalamasan mı artık acaba?
<clears throat> Bunlar beceremeyecek. Biz kendi aramızda halledelim. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz.
Verdim gitti.
Dikkat! Yüzük sak. Kalk.
Ne vardı ki şimdi? <clears throat> Alayım yüzüğü. Parmağı da alayım. Hadi bakalım.
Tebrik et.
Tebrik ederim.
Ben bunu anladım. Bunu kendine bırakmayacaksın.
Bir de dans etseniz şahane olacak.
Dans.
Ha.
Evet. Oh.
Ağrı var mı?
Azıcık. Daha iyiyim.
Buyurun.
Allah Nazlı'ya sabır versin.
Askılıkla dans etse daha iyi olur aslında.
Yine biraz kıpırdıyor ha.
Hayatımda böyle tutkulu bir dans görmedim.
Ama yani en zor kısmı atlattık.